Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi'l ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kâle Allah Teala fi kitabil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullahu ve yaghfir lekum zunubekum vallahu gafurur rahim. Sadakallahu azim. Allah Teala Hazretleri Kur'an'dan nasibimizi bol etsin. Amin. Efendi kardeşler. Ali İmran Suresinin 31 numaralı ayeti. Asıl mevzumuz tabi bizim Recep-i Şerif'le ilgili. Şaban-ı Şerif ve Ramazan-ı Şerif dediğimiz 3 aylar halk arasında bilinen bir aylar var. Kıymetli aylardır bunlar. Değerli aylardandır bunlar. Hadis-i Şerifle sabittir çünkü. Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban ve bellikna Ramazan ve ahtim lena bil iman ve yessir lena bil Kur'an. Bu hadis-i şerifi mutlaka ezberlemek lazım. Bunu okumak lazım ki Allah Teala Hazretleri ona bolluk versin, bereket versin. Bu aylarda ibadetleri nasip etsin. Bak, birçok insan bu gece sohbete gelemiyor. Ha, başka bir yerde bir yere gittim ben. Ver elini öpeyim. Problem yok o zaman. Ehli sünnetse şayet. Bu gece de YouTube'dan sohbet dinlenmez ki be mübarek adam. İnsan bir yatsıya camiye gelir be. He? Cemaate gelir be. Hiç namaz kılmayanlar geliyor bu akşam. Sofi sana söylüyorum. Kim uyuttu seni ya? Şşş. Uyutanlar var ortalıkta, haberiniz olsun. Evet, ayete mana verelim hemen. Kul Habibim de ki in küntüm, şayet olduysanız, tuhibbün Allah'e, Allah'ı seviyorsanız onlara de ki fettebi'uni, bana tabi olun, yuhbibkumullah, Allah sevsin ve yağfir leküm, bağışlasın zünübeküm, günahlarınızı. Vallahu gafurur rahim. Allah ziyade affeden, bağışlayan bir zattır. Kısaca bu. Meselemiz ne bizim? Bu ayla ilgili bir namaz var. Bu namazı Abdülkadir Geylani Hazretleri Gunyetül Talib'inde beyan etmiş. Ulemanın eserinden okuduk. Bunu bütün evliya, bütün Allah dostları kılıyor. Çok değerli, çok kıymetli.
Bir namazdır bu. Recep-i Şerif'te kılınıyor bu. Recep-i Şerif'e ait. İlk onda 10 rekat, ikinci onda 10 rekat, üçüncü onda 10 rekat. Bunların yalnız şeyi var tabi, usulü var. Ben evvela şuradan başlayayım size. Recep-i Şerif ayıyla ilgili. Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban. Hadis-i Şerif'in başında diyor ki, ey benim Allah'ım, öyle diyorsun yani. Manayı da bilmek lazım şimdi. Bunu Arapça okudun ama mana ne? Öbür sohbetlerde biz bunu attık. Manalarını da attık. Ey büyük Allah'ım, biricik Allah'ım, mabudu mutlak olan Allah'ım, barik lena, bizim için bereketlendir. Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban. Recep ve Şaban ayını bereketlendir. Bereketli kıl. Bereket olsun. Ne demek bu bereket? Hem dünyevi hem uhrevi. Tacirlerin kafa çalışmıyor. Onlar zannediyor ki işlerimiz reklamla artacak, sermayeyi arttıracağız. Ya dua nerede? Duasız olur mu? Bereket olur mu duasız arkadaşlar? Hep zahire takılmışlar adamlar. Hiç bu manevi işin tarafını düşünmüyorlar. Ağızların duaya gitmiyor. Ya bilmiyorlar ya bilmiyorlar. Herhalde bilmiyorlar. Öyle diyeyim. Daha ilerisini söylemeyeyim ben. İnşallah bunları dinleyin, öğrenin. Sen ne işin var başka ya? Bunlar çocuk oyuncağı, bunlar öğrenir insan. İki kelam yani, bir dua. Hepsi bu. Evet. Recep ayına hürmeten bir adam, bir kadın olsun erkek olsun, bir kere kelime-i tevhid zikrinde bulunsa, bak kelime-i tevhid deyince şöyle anlamayın. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Kelime-i tevhidin tamamı budur. Zaten bunun talimini yapacağız inşallah bu akşam. Hem de öğrenmiş olalım. Böyle la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah yok. Böyle denmez. Çekeri var 3 tane. Muhammedun Resulullah denecek bir de sonunda. Kelime-i tevhid bu. Her kim bunu getirirse kalben tasdik ederek, evet, Allah o kişiyi, o kadını Allah'ı çok zikreden erkeklerden veya Allah'ı çok zikreden kadınlardan kayıtlara alıyor. Geçiriyor. Kıyamet gününde ona göre muamele ediyor. Recep-i Şerif'teki olan hadise bu. Evet, bir tane daha söyleyelim inşallah. Her kim Recep ayında bir kere İhlas-ı Şerif okursa, yani kul huvallahu ehad diye başlayan sure yok mu? İhlas suresi. Evet. Bu sureyi bir kere okursa, ama namazda ama namazın dışında, evet, 50 senelik günahı o adamın sol tarafından, sol defterinden Hazreti Allah tarafından emir ediliyor, siliniyor. Temizlik ayı. Bunlar karlı işler. Ahirete inanan insanlar.
İnanmayan insanlara da yararı var bu işin. Tabi Recep ayına hürmet et, Allah hidayet etsin. 3 aylara hürmet et, Allah hidayet etsin. Efendi kardeşler, evet. Abdülkadir Geylani Hazretlerinin bu aydaki namazla ilgili beyanatını dinliyoruz efendi kardeşler. Bu 10 rekat ilk 10'da kılıyor, 10 gün içerisinde kılınıyor. Recep-i Şerif'in ilk 10'unda 10 rekat, ikinci 10'unda ikinci 10, üçüncü 10'unda üçüncü 10'u kılıyorsun. Evet. İkişer rekat namaz kılınıyor. Fatiha-i Şerif hepimizin bildiği gibi, ondan sonra sistem değişiyor. 3 tane İhlas, 3 tane Kafirun suresi. Kafirun Kur'an'da evvel gelir, İhlas sonra gelir. Ama bir mesele var burada. İhlas evvel okunacak, Kafirun suresi sonra okunacak. Üçer kere. Her rekatta. Sakın unutmayalım inşallah. Cebrail aleyhisselam haber getirdi Efendimiz aleyhisselatu vesselam hazretlerine. Ya Muhammed aleyhisselatu vesselam, müminlerle müşrik ve münafıklar arasında nişandır dedi bu namaz. Bir alamettir. Zira münafıklar Kafirun suresini okuyamaz. Acayip bir şey bu. Tabi Kafirun suresini bilmeyenler ezberleyin mübarek adam. Tabi. Evet. Ayet sırayla değil de tarife uyulacak. İhlaslar arasında ve Kafirun suresinin arasında besmele yok. Bu böyle kılınıyor bu namaz. Evet. Her rekatına devam ediyor. Her rekatına 1 milyon namaz sevabı var. Allah bütün günahlarını o kulun bu namazı kılanları affediyor. Bir de bu namazdan sonra ilk 10 gün içerisinde bu 10 rekatta namazı kıldın ya, evet namazdan sonra ne istersen iste, duan kabul. Ahiret zenginliğini talep edenler. Bu 30 rekat Recep-i Şerif ayında kılınan namazın mükafatı. Şimdi bir insan gelirini giderini bilirse teveccühü ve yönelmesi ona göre olur. 11 tane hikmet yazılmış kitaplarda bu namazla ilgili. Ya Abdülkadir Geylani Hazretleri kılıyor diyorum ben sana. Sen hala anlamıyor musun bunu?
Bak bir ayet okuduk. Fettebi'uni yuhbibkumullah. Sen o şanlı peygambere ittiba et. Bir bakayım. Allah seni sevsin. Alimlere, ehli sünnet alimlere uymak aynı şeydir efendi kardeşler. Onun için kılıyoruz zaten. Peygamber varisleridir bunlar. Onlara uydun, Resulullah'a uydun. Resulullah'a uydun, Allah'a itaat ettin. Allah böyle söylüyor. Evet. Bir, 11 tane fazileti var. Bir, cehennemden beraat verilir. Ateşten kurtuluş kağıdı verilir o adama. Evrak verilir o adama. Beraat demek kurtuluş demek. Cehennemden kurtuluş beraatini alır. 2. Cennet vacip kılınır o adama. Tabi bütün öbür ibadetler iman esaslarıyla beraber onu anlatacağız zaten. Bu gecelerden istifade etmenin iki tane şartı var. Tabi önüne gelen adam istifade edemiyor arkadaşlar. Onu sonra anlatacağız. Bunları dinleyelim inşallah. Evet. 3. Sırattan geçişi rahat sağlanır. Ona geçiş izni verilir. Sırat köprüsü var. 3000 yıllık yol. 1000 yıl yokuş yukarı. 1000 yıl düz, 1000 yıl aşağıya. Evet. 7 tane karakol var. Bütün karakollarda sual var. Hesap var. Aman ya Rabbi. Oturup da çay içemiyorsun. Şimdi ne kıyakız biz ya. Demli çaylar, köpüklü kahveler. Ali dayı oradan bana bir kahve yap. Üçü bir arada olsun. O siparişi. Orada öyle bir şey yok. Nasıl kurtaracağız orada? İşte bunlar, bu namazlar. Ulemaya uyun, evliyaya uyun, Allah dostlarına uyun. Evet. Sırattan geçişi rahat sağlanır. Geçiş izni verilir ona, belge verilir ona, rahat geçsin diye. Onu da inkar ediyorlar. Profesörün biri çıktı. Ya dedi bırakın böyle işleri dedi. Akşama da gidin fırçalayın dişleri diyor adam. Ne diyorsun sen dedik ya. Kıldan ince kılıçtan keskin bir köprü var diyorlar dedi. Koca karı lafıdır, inanmayın buna dedi. 1442 yıldan beri bütün evliya, bütün Allah dostları buna inanmış bir adam. Sen kimsin zurnanın son deliği de böyle konuşuyorsun? Biz evliyanın, ulemanın, salihlerin yolundayız. Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin yolundayız. Şah-ı Nakşibendi Hazretleri'nin yolundayız. Allah'ım bizi bu yoldan ayırma ya Rabbi. Dostların hürmetine. Tabii. Evet. Bu adama münafıklıktan beraat verilir. Aman ya Rabbel Alemin. Zaten münafıklıktan kurtuldun mu? Tamam Allah'ın izniyle. Münafıklık çok kötü bir şey arkadaşlar. Evet. Beraat verilir bu adama.
Zira diyor ulema, münafıklar bu namazı kılmaya muvaffak olamayacağı zikir edilmiş kayıtlarda. Münafıklar diyor bu namazı kılamaz. Ya nasibi olmaz. Yalnız şunu da anlamayalım şöyle. Ha, bir açıklık getirelim. Bu namazı kılmayan münafıktır denmez. Allah muhafaza. Ağzından çıkanı kulağın duysun bir. İlimsiz konuşma. Cahilane konuşma. İlim ehli konuşsun, sen dinle. Evet. Kılanın münafık olmadığına dair bir işarettir, bir alamettir bu. Anladınız mı? Böyle anlayalım inşallah bu işi. Kılamaz başka, kılamaz başka, kılmıyor başka. İki tane ince yer var burada. Çizgi. Her kılmayan münafıktır anlamına gelmez. Bilmiyorsa, kılmıyorsa bu insan Müslümandır, tevhid ehlidir arkadaş. Kılana bir kar var yalnız. Zaten biz de onun için kılıyoruz. Ahiret işleri hep karlıdır arkadaşlar. Evet. Ona nasip olmaz. Akrabası gelir, işi gelir, işi çıkar, o çıkar, bu çıkar. Nasip olmaz ona. Acayip bir iş. Evet. Ona Allah yılın bütününü oruç tutmuş gibi sevap verir. Pazar günü kılacağız burada. Senin bileceğin iş. Memleketten arkadaşım geldi benim. O arkadaşında böyle bir kar var mı gelişinde? Onu da getir. Otursun burada. Kılmayacaksa otursun. Nafile zaten. Nafile. Salihlerle beraber oturun. Ayakkabıcı salih değil bu. Kaportacı salih değil bu. Allah'ın güzel kulları bunlar. Tabii. Onun da karı var. Evet. 9. O kimse gelecek yıla kadar namaz kılanlardan olur. Allah onu öyle kabul eder. Ya arkadaş bak zaten şuradan şunu anla. Abdülkadir Geylani Hazretleri bu namazı kıldı mı kılmadı mı? Kılmasa ben bunu zikredemem ki. Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin Munyetül Talib'inde yazıyor bu. Ah be güzel kardeşim. Niye dostların yolundan gitmiyorsun da başkalarının peşinden gidiyorsun sen? 10.sü Ashab-ı Bedir'in amelinin sevabı verilir. Bedir şehitlerine verilen sevap verilir. Allah Allah. 11. Bunu kılanın hidayetine vesile olur bu namaz. Bir arkadaş bir bozuk bile bir adam olsa o gece gelse kılsa. Bak şimdi. Allah Teala o namazı kıldı diye Recep-i Şerif'e hürmet için kılıyoruz biz bunu. Ha!
Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellikna Ramazan yok mu abi hadis-i şerif? Evet. Hadis devam ediyor ileriye doğru. Recep ve Şaban ayıyla 12 tane kameri ay var. Zaten Ramazan 11 ayın sultanı. Onu nenem de biliyor. Ama Recep ve Şaban'ın dışında 9 ay içerisinde o isimlerle ilgili hadis-i şerif yok. Böyle bir hadis yok. Recep'le Şaban ayı da var. O yüzden bu Türk milleti elhamdülillah mayasını almış. Kahveye git, bir yere git, bir topluğa git. Recep, Şaban, Ramazan desen 10 kişi kalkar be. İsimleriyle müsamma olmuşlar. İsimlerimizi de kötülediler. Şaban ismini kötülediler. Eyvah eyvah. Oyunlar oynanıyor Türk milletinin üzerinde. İtikatları bozulsun, inançları bozulsun, mukaddesata, İslam'a hürmet etmesinler diye bu filmleri çevirdiler ya. Haberin var mı senin? Ah bir anlayabilsen, bir uyanabilsen var ya. Dehşete düşersin, dehşete. Ne planlar yaptılar ya. Ya cuma pazarında papazın eriği ne arıyor ya? Papazın eriği bu ya. He? Kağıt oyunlarında papaz ne arıyor ya? Sinek 8, papaz, kız. Siz bunları tesadüf mü zannediyorsunuz? He? Planlı, projeli, sipariş dışarıdan bunlar. Ümmeti Muhammed'in itikadını İslam'a karşı, mukaddesata karşı hürmetsizlik etsin diye bu gibi işlemler yapıldı bu Türk milletinin üzerinde. Bugünkü insanlar, bir takım cahil insanlar İslam'a dil uzatıyorlarsa, İslam'ın mukaddesatına bir şeyler söylüyorlarsa bu fikirler onlarda oluştu diye söylüyorlar. O yüzden onlara muamele ederken acıyarak konuşun, merhametli konuşun. Onları irşat edici konuşun. Kavlen leyine. Bir kadın çıktı bir şey söyledi, bir dövmedikleri kaldı, bir sövmedikleri kaldı ya. Hakaret üstüne hakaret. Yapmayın bunu ya. Müslüman bir insan elinden ve dininden emin olunan bir insandır. Sen alıp karşına bir şey söyledin mi? Ben vaaza gitmedim ona mesela. Tebliğe bir kere gitmedik ya. Vaaz yok, tebliğ yok. Bilinmiyor. Cehalet var. Bağışlayıcı ol, affedici ol, hoşgörülü ol. Anlatım lazım, izah lazım. Nice kardeşlerimiz vardı. Birçok meseleye yanlış gözle bakıyordu. Ben kendim biliyorum ya. 35 yıllık araştırmacıyım ben. Kaç tanesine söyledik. Ya biz bu işi böyle bilmiyorduk dediler ya. Bize de kimse anlatmadı dediler ya. Evliyaya dil uzatıyor ya. Evliyaya dil uzatıyor. Bir anlattım. Bana kimse böyle anlatmadı diyor. Burada anlatım ve sunum yok Türkiye'de. Problem burada.
Başka bir problem yok. Bu millet Müslüman arkadaşlar. Emin olun. Seni de geçer, beni de geçer. Dönenlere bak anlarsın. Dönüş yapan sanatçılar var, artistler var, anlarsın. Sadece sunum yapılmamış, yanlış sunum yapılmış. O da hep yanlışları görmüş. Göstermişler, planlı projeli yapmışlar bu işi. Bunu anlamak lazım arkadaşlar. Evet. Bunu kılanın hidayetine vesile olur arkadaşlar. Ya hiç namaz kılmıyorsan, cumaya gitmiyorsan bunu kıl be adam. Hidayetine vesile olsun. Hidayet arayanlar. Bana bir şey gelecek diyenler. İşte geldi haber. Devam edelim. Hidayetine vesile olur. Hidayette ise öyle ya şimdi. Hidayette olmayanların hidayetine vesile olur bu namaz. Recep-i Şerif'teki namaz. Hidayette ise nuru artar. Bak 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 bak. Güzel kardeşim. Ve cealna lehü nura dediği Kur'an ayeti bu. Allah Teala Hazretleri özel bir nur veriyor hidayette olana. Bu nurun ziyası, ışığı artar. Nuru artar. Görmeye başlarsın. Anlamaya başlarsın. İdrak başlar. Şuur başlar. Dini anlarsın. Dünyayı anlarsın. Eşyayı anlarsın. Neden hayatta olduğunu daha iyi anlarsın. Zaten sohbetlere gelip giden, 3 yıldır 5 yıldır giden gelen, ilk geldiğim günle şimdiki günü arasını bir kıyas ediyorum diyor. Ya bizim bir şeyden haberimiz yok. Toplum sensin, toplumun da haberi yok. Toplum orijinal İslam'ı bilmiyor arkadaşlar. Orijinal bir İslam var. Bir hoca efendi vardı eskiden, Allah rahmet etsin, vefat etti. Ondan sonra Timurtaş Hoca, herkesin tanıdığı bir hoca. Sahte Müslümanlar diye bir sohbeti vardı. Vallahi çok hoşuma giderdi o. Tabii. Orijinal İslam var. Orijinal. Bunu ehli sünnet hocalar anlatıyor. Ehli sünnet alimler anlatıyor. O yüzden ehli sünnetin dışındaki adamları dinlemeyin. Zaten anlarsın, aradaki farkı görürsün yani. Var ya bazı gazetelerde çıkıyor aradaki 7 farkı bulun diye. 700 tane fark var arada. Merhametli olun efendi kardeşler. Acıyalım bu insanlara. Evet, hidayetteyse bak sana sesleniyorum Müslüman kardeşim. İnanmış kardeşim. İman şerefiyle şereflenmiş kardeşim. Hidayetteysen nurun artar. Ya da ona tekrar Allah hidayet yaratıyor. Namaza bak, namaza.
Evet. Ay Allah'ın ayı. Kul Allah'ın kuldur. Ne istersen iste bu namazdan sonra. Yalnız çok önemli diye bir not almışım kayıtlarıma. Nedir bu? Burayı dinlemeden zaten videoyu bitirme. 15 dakika video izlenmez. Sohbet dinlenmez. Sonuna kadar dinle. Sonuç çünkü daha sonra söylenebiliyor. Şimdi söyleneceği gibi. Bu gecelerden ve bu namazın sana 11 tane faziletinden menfaatlenmek, yararlanmak ve senin bunun karşılığını görmek için iki şart var. İki tane şart. Birincisi, bir adam tevhid ehli olacak. Ehli tevhid, ehli iman dediğimiz bir inanca sahip olacak. Ehli sünnet itikadına uygun bir tevhid anlayışı olacak. İki, ehli sünnet itikadı üzere olacak bu adam. Ya da bu gecelerde öyle ya adam böyle değil. Fakat bu sohbeti dinledi YouTube'da veya buraya geldi. Bu gecede tövbe etti. Doğru yola girmek mümkün. Tövbe ederse o da alır bu ecri.